Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni güncelleme geldi, bildiğiniz gibi dün geldi ve çok da beklediğimiz gibi bir güncelleme olmadı arkadaşlar. Yani bizi heyecanlandıran bir güncelleme gelmedi. Çok da yenilikler yok. Standart şeyler geldi. Artık takımların yaptığı transferler yeni çıkartacağımız oyuncularla gelebilecek. Onun haricinde yeni ikonikler geldi markete. Bunun haricinde bizi heyecanlandıracak hiçbir yenilik Konami yapmamış. Konami çok sade gidiyor. Buraya birkaç tane ikonik oyuncular, Van Basten gibi değişik oyuncuları koymuşlar arkadaşlar. Scholes'u koymuşlar. Nakamura'yı koymuşlar. Kluivert, Petit'i koymuşlar. Bunları e-futbol puanıyla zaten en fazla bir tane daha alabileceğiz. Onları pek de heyecanlandırmıyor bizi. Onun haricinde arkadaşlar hiçbir yenilik yok. Şöyle bir şey yapacağım. Yeni takımları kurduğumuz için ben Türkiye Ligi'nin takımlarını kuruyordum. Burada Mesut Özil'i almak istiyorum Fenerbahçe'de arkadaşlar. Burada benim takas yapabileceğim oyuncular var. Bu takasla direkt Fenerbahçe'nin Mesut Özil'ini alıyorum. Hemen oyuncu kartları dedim. Önce bir takıma bakalım. Fenerbahçe'nin takımına bakalım. Takım yönetiminden Fenerbahçe'yi seçeceğim. Buradan takım değiştir dedik. Burada en fazla Galatasaray'ın kadrosu var bende. Burada Fenerbahçe'den bir oyuncu almak istiyorum. Fenerbahçe'den oyuncu almadan önce Galatasaray'ın kadrosuna bir bakalım. Galatasaray'ın kadrosunda arkadaşlar neredeyse full 11, tam da yerleri aynı olmasa bile işe yarar bir kadro oluşturduk arkadaşlar. Burada Galatasaray'dan takasta kimler çıkacak onu merak ediyorum ama takımı Fenerbahçe'ye bir çevirelim. Mesut Özil'i almak istiyorum. Çünkü Mesut Özil uzun yıllar en az bir 3 yıl Fenerbahçe'de kalacağı için, en az bir 3 yıl kalacağı için Mesut Özil'i alalım. Takımı değiştir dedim. Buradan Fenerbahçe'yi seçiyorum. Onayla dedim. Evet, burada arkadaşlar Fenerbahçe'de ofansif orta saha sistem yok burada. Teknik direktörü de değiştireceğim burada ama şöyle yapalım. Hemen Irvin'i değiştirelim. Menajeri değiştirelim arkadaşlar. Ofansif orta sahalı bir menajer seçelim. Bakalım burada ofansif orta sahalı menajer kim var? Şöyle yapsak. Çift ofansif orta saha yapsak Fenerbahçe'yi. Mesut Özil'in yanına kimi koyabiliriz arkadaşlar? Birini bulmaya deneriz. Şunu bir deneyelim. Onayla dedik. İki tane de santrafor olmuş orada. Bir tane Samat da burada. İki tane ofansif orta saha var. Burada Sosa'mız da varmış arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim Mesut Özil'i alalım buradan. Hemen takımım dedik.
Takımıma girdik. Burada oyuncu kartları diyoruz. Takasa geldik. Takasta arkadaşlar iki tane takas hakkım var burada. Takasta Mesut Özil'i alacağım. Onun haricinde birkaç tane de top açılımı yapacağım arkadaşlar. Türkiye liglerinden 4 büyüklerden oyuncu düşürebilmek için. Campbell'ı tabii ki değiştirmiyoruz. Burada Lafont var. Lafont'u değiştirebiliyoruz. Burada bir de kaleci 3 tane varmış. Mesut Özil sarı top olduğu için sarı toptan takas yapacağım. Devam et diyorum. Vatandaş şimdiki kulüp Türkiye'yi seçtik. Nerede Türkiye Ligi? Süper Ligi seçtik. Buradan da Fenerbahçe'yi seçtik. Bakalım kimler gelecek. Ara dedim. Evet, Mesut geldi. Burada sol açık Perotti var. Perotti büyük ihtimalle bir dahaki sezon olmayacak. Bir de Gustavo'yu da alabiliyormuşuz arkadaşlar. Gustavo da Fenerbahçe için önemli ama ben öncelikle Mesut Özil'i alacağım. 83 ile geliyormuş. Özelliklerine bir bakalım. Hızı hızlanması düşük. Dayanıklılığına bakacağım. Dayanıklılık 70. Dayanıklılık 70 arkadaşlar. Böyle bir şey yok. 70 ne abi ya? Ne kadar yükselir bu? Fiziksel durumda 3'müş. Anlaş diyelim. Pek de işimize yaramayacak ama olsun. Mesut'u takıma yerleştirdik. Çok düşük geldi. Fenerbahçe'de gözüküyor Mesut Özil. Mesut'u aldık. Hemen kadroya koymak istiyorum. Çıkalım buradan, takımım diyelim. Takım yönetimi. Evet. Buradan hemen Mesut'u bulacağız. Sırala diyelim burada. İmzalama tarihi bitti. Evet, Mesut Özil'i ofansif orta sahaya. Önce şöyle koyalım. Deniz Sürüç sağ kanat oyuncusu. Deniz'i zaten Fenerbahçe elinden çıkarttı. Şöyle Deniz'i çekelim şöyle. Ozan'ı da şöyle alalım ve ofansif orta sahaya Mesut Özil'i yerleştirdik. Güzel durdu. Bu sağ tarafa koydum. Teknik direktörü daha sonra değiştireceğim arkadaşlar. Bu görüntü olsun diye koydum buraya. Şimdi Mesut Özil'i bir fullleyelim. Mesut Özil'i bir fullleyelim. Bakalım kaça kadar çıkacak. Takımım dedik. Oyuncular. Şurada sırala, imzalama tarihi dedik. Mesut Özil'i bir fullleyelim bakalım. Antrenman %85'lik bir aşinalıkla gelmiş. Yüksek gelmiş. 12.000'likleri vuralım. Şunlar yeterli herhalde. 27 levele kadar yükselecek. 83. Bakalım kaça kadar çıkacak Mesut. 90'ı görmez gibi tahmin ediyorum. 90'ı büyük ihtimalle görmeyecek. Bakalım. 19, 20, 21, 22, 23, 27 olur mu? Olabilir. Evet oldu. Tam 90. Tam 90. Sınırda kaldı. Tam 90. Çok da kötü değil. Dayanıklılığı nereye gitti? Şimdi dayanıklılığına bakmak istiyorum. Ofansif orta sahadaki oyuncunun çok erken yorulması sıkıntı.
Şöyle bakalım. Top kontrolü iyiymiş. Bunu biliyoruz zaten. Pasları 92-93. Evet, pasları iyi tabii ki. Hızlı hızlanması 80'in üzerinde. Şut gücü 80. Dayanıklılık 75. Yani 60. dakikada 65'te 70'te biter. Mesut 70'te biter. 70'ten sonra daha oynatamazsınız Mesut'u. Mesut'u takımımıza kattık arkadaşlar. Bakalım şimdi birkaç tane beyaz top, birkaç tane de altın top açıp 4 büyüklerden oyuncu düşürmeye çalışacağım. Sözleşme dedim. Buradan gelelim hemen. Özele geldik. Ücretsizlerden 78 tane gümüş top, 187 tane de altın top var. Hepsini birer tane açacağım. Bakalım Türkiye liglerinden oyuncu düşecek mi hiç? Vasco da Gama'dan, Vasco'dan bir oyuncu geldi. Şimdi altın topa gelelim. Altın toptan gelecek mi? Wolverhampton'dan bir oyuncu geldi. Gümüş toptan devam ediyorum. Bir tane ondan açacağım. Bir tane ondan açacağım. Öyle devam edeceğim. Bakalım Türkiye Lig 4 büyük takımlardan biri düşecek mi? Kadroları tamamen kurmaya çalışacağım bu dönemde. Biraz zor olacak ama deneyeceğiz. Böyle arkadaşlar takasla daha rahat alabiliyoruz oyuncuları. Takasla daha rahat alabiliyoruz. Çünkü çıkma ihtimali burada bayağı düşük oluyor. Boxdraw'da arkadaşlar, Boxdraw'dan 3 tane efsaneler geliyordu. Efsane 25.000 GP ile açtığımız bölümlerde 3 tane oyuncu veriyordu. Orada daha çok şansımız oluyordu. O etkinlik gelirse açacağım. Oradan da yakalamaya çalışacağım tabii ki. Yeni oyuncular yeni takımlarıyla birlikte geliyor. Elinizde olan oyuncular eski takımlarında görünebilir arkadaşlar. Yeni düşürmeniz gerekiyor istediğiniz oyuncuları. Henüz Türkiye Ligi'nden henüz biri gelmedi. Bakalım gelmeye devam edecek mi? Bir tane bile düşürürsek şansımız var. Ama biraz zor gibi gözüküyor. Mesut'u takımımıza kattık. Bir tane de beyaz top var orada. Aslında Fenerbahçe'den bir beyaz top da düşürebilirdim arkadaşlar. Bir de onu deneyeceğim. Aynen öyle yapalım. Bakalım beyaz top kim varmış Fenerbahçe'de. Onu o takasımızı da kullanalım. Elimizde durmasın. Hemen kulüp evi, takımım. Oyuncu kartları. Beyaz oyuncu büyük ihtimalle vardır tabii ki takımda. Bakalım kimler var. Campbell'ı geçtik. Evet, burada. Bakalım beyaz top Fenerbahçe'den var mı? Şimdiki kulüp dedik.
Türkiye Ligi, Süper Lig nerede? Geçtim mi onu ben? Hayır. Evet, şurada Fenerbahçe dedim. Bakalım beyaz top Fenerbahçe'den bildiğimiz biri var mı? Şöyle 57 en düşüğe bakalım. Şanlı Türk diye bir arkadaş var. 58'de kim var? Akçan. Bunlar kadroya giremeyen kişiler. Yıldız, kaleci Özdoğan, defansif orta saha. Hep soyadlarını yazmışlar arkadaşlar. Ö beyaz diye oyuncular. Bunları arkadaşlar takasla kullanmaya gerek bence yok. Bakalım diğer oyuncular diğer takımlarda var mı? Mesela Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'a bakalım arkadaşlar. Beşiktaş'ta var mı? Süper Lig Beşiktaş dedik. Ara diyoruz. Bakalım Beşiktaş'ta var mı? Sağ açık varmış burada. Üner. Pek de beyaz topta alabileceğimiz yuva kuran, kaleci yuva kuran 66. Çok da düşük bunlar. Hasic 66'ya kadar düşmüş Hasic. Hasic'i büyük ihtimalle gönderecekler zaten. Yılmaz, sol bek, stoper çok düşükler arkadaşlar. Çok düşükler. Bakalım Trabzonspor'dan var mı? Trabzonspor'dan var mı diye bakacağım. Önce Galatasaray'a bakalım. Önümüze Galatasaray çıktı. Galatasaray'a bakalım. Beyaz top çok oyuncu var ama şu Saracchi mıydı acaba? Ozar Vafor kim? Şeydi bu büyük ihtimalle. Unuttuk, ismini de unuttuk. İsimleri yok. Hep soyadları yazıyor burada. O Çağlayan 68 mi? Çok da düşükmüş. Sağ açık. Sedikita. Geç. Stoper. Bayram. Emin Bayram. Evet. Bizim Emin evet. Galatasaray'daki Emin Bayram arada oynatıyordu. 66'ymış. Çok düşük. Santrafor. Kol. Sol açık. Aktürkoğlu. Hep soy isimler olduğu için Elmas ve kaleci Ersunar. Bunların buraya girmesi de çok ilginç. Trabzonspor'a bakmadık. Trabzonspor'a bakalım. Beyaz toplar hiç çok da işimize yaramayacak. Trabzonspor'dan bakalım beyaz top. Bayağı varmış. 69'luk kim var burada? Plaza. Plaza kim? Santrafor. S Plaza. Çıkartamadım. Plaza soyadım. Asan. S Asan sağ bek. Kaleci Evre kardeşler. Erce. Erce 68 de gelmiş. Şu Plaza'yı çıkartamadım.
Tepe var. Sağ açık kim var? Kınalı. Çok düşük arkadaşlar. Bunları aslında koyabiliriz ama biraz daha düşünelim. Bir eksik yerimiz kaldığı zaman bunu orada kullanabiliriz. Çok da işimize yarayacak oyuncular yok beyaz topta. Şuradan birkaç tane daha top açıp devam edelim. Bakalım gümüş topta Türkiye liglerinden 4 büyüklerden bir oyuncu düşer mi? Sarı top. Çağlar Söyüncü geldi ama tabii ki Leicester City oyuncusu Çağlar Söyüncü. Milli takımımız için olabilir arkadaşlar. Avrupa Şampiyonası etkinliklerinde Çağlar'ı koyacağız. Tabii ki Türk oyuncu geldi ama Türkiye liglerinden değil. Açtık tekrar. Çok zor. Çok fazla oyuncu seçeneği var. Mesela bakalım oyuncu ihtimallerine. Gümüş topta kaç oyuncu var? 2531 oyuncu varmış. 2531 oyuncu. Altın topta da 668. Bunda biraz daha düşme ihtimali yüksek. Caputo geldi. Caputo var orada. Geçtik. Ücretsizden açtık tekrar. Gümüş top açtım. Yine Leicester City'den bir oyuncu geldi. Altından açtım. Embolo geldi. Bağımsız oyuncu. Takım bulamamış Embolo bu dönemde büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor. Bağımsız yazdığına göre. Embolo da iyi oyuncuydu aslında. Takım bulamaması ilginç. Atalanta'dan bir oyuncu geldi. Birkaç tane daha açıp sonlandıracağım arkadaşlar. Düşmeyecek büyük ihtimalle. Aynı oyuncular gelse takasta kullanacağım onları. Takasta almaya çalışacağım. Oscar Şangay'dan. Perisic geldi. Aynı adamlar gelirse daha da iyi olacak. En azından Fleck geldi. Anlaş dedik. Aston Villa'dan bir oyuncu geldi. İşimize yaramaz. Matuidi geldi. Matuidi bağımsız oyuncu, geçtik. Bir tane oyuncu ver ya. Bir tane. Önceden daha fazla Türkiye liglerinden oyuncu çıkardı. Şimdi biraz daha düşürmüşler gibi gözüküyor. Çünkü hiç neredeyse hiç gelmiyor. Gelmedi. Bir Çağlar geldi. O da zaten Avrupa'da. En azından bir milli takım kadrosu kurmamız lazım yaza kadar. Yaza kadar bir milli takım kadrosu kurmam lazım.
Birkaç tane de açacağım. Lacazette geldi. Bunları dönüştüreceğim. Şuradan iki tane de açıp kapatacağım arkadaşlar. Çıkmıyor çünkü. Liverpool'dan Adrian. Ve son topu da açıyorum. Bakalım gelir mi biri? Hızlandırdım. Rens'ten Greener geldi. Gelmedi arkadaşlar. Mesut Özil'i kadroya kattık. Fenerbahçe kadrosunda Mesut Özil. Şöyle kulübe takıma da bakalım. Burada Samat da var. Sinan Gümüş var. Normalde sağ açıktı. Şöyle şöyle çekelim bunu. Sinan Gümüş var. Burada orta saha oyuncusu Sosa var. Burada orta saha oyuncusu Ozan Tufan var. Şunu orta saha yapalım. GÖ yapalım. Stoper yok. Sağ bek Gökhan var. Gökhan da bu sezon sondur büyük ihtimalle. Ve Deniz Sürüç var ama Deniz Sürüç tabii ki Fenerbahçe'de gözüküyor ama Başakşehir'e gitti. Bu eski oyuncu olduğu için burada gözüküyor arkadaşlar. Bakalım takasta daha sonra oyuncular alabilecek miyiz arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.